Kavimler Göçü ve Avrupa Hun Devleti. Kavimler Göçü. Asya Hun İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra Asya'nın batısında bulunan Hunlar, Hazar Denizi ile Aral Gölü arasındaki bölgede yaşayan Alanların topraklarını ele geçirmişlerdir. Bu bölgenin Hunların eline geçmesi, onların Avrupa içlerine kadar ilerlemelerinin başlangıcı olmuştur. Karadeniz'in kuzeyi ile Doğu Avrupa'da dördüncü yüzyılda Ostrogotlar, Vizigotlar, Gepitler ve Vandallar gibi birçok Germen kavmi bulunmaktaydı. Hunların İtil Nehri batısına geçerek Karadeniz'in kuzeyine gelmeleri bu bölgede bir göç hareketini başlatmıştı. Hunların bu hareketiyle bölgede tutunamayan kavimler batıya göç etmek zorunda kalmışlardı. Bu kavimler önlerine çıkan diğer kavimlerin yerlerinden ayrılmalarına neden olmuştur. Kavimlerin yıllarca süren bu yer değiştirmelerine ise kavimler göçü denilmiştir. Kavimler göçünün önemli sonuçları şunlardır. Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılmıştır. üç yüz doksan beş. Batı Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altıda yıkılmış ve toprakları üzerinde birçok Germen devleti kurulmuştur. Avrupa'nın etnik yapısı değişerek yeni milletler ortaya çıkmıştır. Alanlar, Vandallar ve Vizigotlar İspanya Yarımadası'na gelerek İspanyolların, Angıllar ve Saksonlar Britanya adalarına yerleşerek İngilizlerin, Germen kavimleri Ren Nehri kıyılarına yerleşerek Almanların oluşmasını sağlamışlardır. Bunun sonucunda bugünkü İngiltere, Fransa, İspanya, Almanya gibi Avrupa devletlerinin temelleri atılmıştır. Türkler Avrupa'da bir Hun devleti kurmuşlardır. Türk kültürü Avrupa'da yayılmıştır. İlk çağ sona ermiş, Orta Çağ başlamıştır. Avrupa'da kilise önem kazanmış, skolastik düşünce egemen olmuştur. Avrupa'da feodalite yani derebeylik rejimi ortaya çıkmıştır. Avrupa Hun Devleti. Balamir dönemi. Hunlar Balamir önderliğinde Karadeniz'in kuzeyinden batıya geçerek kısa sürede Tuna boylarına ulaşmıştır. Avrupa Hunlarının batıya yönelmesi önce Ostrogotların sonra Vizigotların yerlerini terk etmelerine neden olmuştur. Uldız dönemi. Balamir'den sonra Avrupa Hunlarının başına Uldız geçmiştir. Uldız döneminde Avrupa Hunları iki kol halinde hareket etmiştir. Bunlardan biri Roma topraklarına girerken diğeri de Kafkaslar üzerinden Anadolu topraklarına girmiştir. Böylelikle Türkler ilk kez Anadolu'ya ayak basmışlardır.
Uldız Avrupa Hun Devleti'nin geleneksel politikasının temellerini atmıştır. Onun politikası iki aşamalıdır. Doğu Roma'yı baskı altında tutmak, Batı Roma ile iyi ilişkiler kurmak. Uldız dört yüz onda ölmüştür. Uldız'dan sonra Hunların yönetimine Karaton, Rua, daha sonrasında da Atilla ve Bleda birlikte geçmiştir. Atilla dönemi. Avrupa Hunlarının en parlak dönemi Atilla ile başlamıştır. Atilla devletin başına geçtikten sonra Doğu Roma, Doğu Roma ile olan ilişkilerin yeniden düzenlenmesi gerektiğini düşünmüştür. Çünkü iki devlet arasında bazı sorunlar yaşanmaktaydı. Bu sorunun temelini Doğu Roma İmparatorluğu tarafından esir edilen veya çeşitli nedenlerle bu ülkeye sığınan Türkler teşkil etmiştir. dört yüz otuz dört yılında Doğu Roma İmparatoru iki devlet arasındaki sorunların görüşülmesi için Atilla'ya başvurmuş ve bir heyet göndermiştir. Bunu bir fırsat gören Atilla, Doğu Roma heyeti ile tarihe Margos Barışı adıyla geçen bir antlaşma imzalamıştır. Atilla, Batı Roma üzerine gidebilmek için Doğu Roma'nın hakimiyetindeki Balkanlarda güvenliğin sağlanması gerektiğini düşünmekteydi. Bunun için Balkanları baskı altında tutmaya çalışmış, bu bölgeye peş peşe seferler düzenlemiştir. Bu seferler sonucunda Doğu Roma İmparatorluğu ile Anatolius Barışı imzalanmıştır. dört yüz kırk yedi. Bu antlaşmaya göre Bizans'ın ödemesi gereken vergi miktarı üç katına çıkartılmış, ancak daha sonraki dönemlerde Doğu Roma İmparatoru bu vergiyi ödemek istememiştir. Bunun da Atilla'nın öldürülmesiyle mümkün olabileceğini düşünmüştür. Bu düşünce Doğu Roma İmparatorluğu'nu Atilla'ya karşı bir suikast girişimine sevk etmiştir. Ancak bu girişim başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Doğu Roma İmparatorluğu'nun tamamen etkisiz hale getiren Atilla, Batı Roma üzerine yoğunlaşmıştır. Batı Roma üzerine gidebilmek için çeşitli sebepler aramıştır. Atilla, Batı Roma İmparatoru'nun kız kardeşi Honoria'nın evlilik teklifini bir fırsat olarak görmüştür. Honoria'nın teklifini kabul eden Atilla, çeyiz olarak Roma topraklarının yarısını istemiştir. Bu isteği kabul edilmeyince Galya seferine çıkma kararı almıştır. Bu sefer sırasında her iki tarafta çok kayıp vermesine rağmen kesin bir sonuç alınamamıştır. Ertesi yıl Atilla Alp, Alpleri aşarak İtalya'ya girmeyi başarmıştır. Atilla'nın durdurulamayacağını anlayan Romalılar Papa'dan arabuluculuk için yardım istemişlerdir. Papa'nın başkanlığındaki heyet Atilla'dan Roma'nın bağışlanmasını talep etmiştir. Atilla Papa ile anlaştıktan sonra ordusuyla birlikte geri dönmüştür. Atilla'nın Roma'yı işgal etmesine hiçbir engel yokken geri dönmesinin nedenleri.
Roma'nın Hristiyan dünyası için kutsal bir merkez olması. Batı Roma'nın gücünü kırdığına inanması. Doğuda bir tehlike olarak gördüğü Sasani devleti üzerine sefere çıkmak istemesi. Atilla Roma seferinden döndükten sonra hayatını kaybetmiştir. Bazı kaynaklarda Atilla'nın zehirlenerek öldürüldüğü belirtilmiştir. Atilla ve Hunlar Avrupalıların zihninde önemli bir yer işgal etmiştir. Henüz Atilla hayattayken onunla ilgili efsaneler söylenmeye, yazılmaya başlamıştır. <clears throat> Atilla Avrupa Hun Devleti'nde babadan oğula geçen bir hükümdarlık sistemi yürürlüğüne koymuştur. Atilla'dan sonra yerine oğulları İlek, Dengizik ve İrnek geçmiştir. Ancak onlar devleti babaları kadar iyi yönetememişlerdir. İlek ayaklanan Germen kavimleriyle savaşırken, yerine geçen Dengizik ise Doğu Roma ile yaptığı mücadele sırasında hayatını kaybetmiştir. dört yüz altmış dokuz yıllarında. İrnek, Orta Avrupa'da tutunamayacağını anlayınca kendine bağlı Türk boyları ile beraber Karadeniz'in kuzeybatı sahillerine dönmüştür. Türk boylarından bir kısmı da geldikleri yer olan Orta Asya'ya geri gitmiştir. Avrupa'da kendi göçebe geleneklerini devam ettiren Hunlar, ele geçirdikleri bölgelerdeki kavimlerle bir arada yaşamışlardır. Bu yüzden kavimler arasında kültürel bir etkileşim meydana gelmiştir. dördüncü yüzyıldan itibaren Tuna boyundaki Hunların bir kısmı Hristiyanlaşmıştır. Avrupa Hunları çok güçlü devlet idareleri, sınırları içerisinde sağladığı em-, emniyet ve huzur sayesinde kuzey-güney, doğu-batı arasındaki ticari ve kültürel faaliyetleri kolaylaştırmıştır. Hunlar pantolon ve ceket giyme, at koşumları ve atları eğerleme konularında Avrupa'ya örnek olmuştur. Bazı Avrupa kavimleri ordularını Türk ordusu düzeninde yeniden yapılandırmıştır.